Dersinize etiket eklemek için düzenleme modu aktif hale getirildikten sonra ders içerisinde hangi haftaya etiket ekleyecekseniz burada yeni etkinlik ve kaynak ekleye tıklayarak gelen ekranda etiket ikonuna tıklanır ve burada yeni bir etiket hafta 3 içerisinde eklenebilir. Etiket eklemenin temel amacı öğrencilere herhangi bir duyuru veya kısa bir açıklama eklemektir. Örneğin bu şekilde bir açıklama, bir duyuru niteliğinde bir açıklama ekleyerek öğrencilere bir bilgi sunabilirsiniz. Açıklamamızı ekledikten sonra ilgili etiket yazımızı kaydet ve derse dön diyoruz. Ve buraya ilgili etiketimizin, ilgili kısa açıklamamızın eklendiğini görebilirsiniz.